Arkadaşlar insan ya değişir veyahut da körelir. Tamam. Bu değişim için ne yaparsınız? Ya yaşam tarzınızı değiştirirsiniz, ya düşünce dünyanızı değiştirirsiniz arkadaşlar, ya da kıyafetlerinizi değiştirirsiniz. Yani gittiğiniz ortamı değiştirirsiniz. Yok arkadaşlar, yok. Doğuştan yok. Anlatabildim mi? Tekrar söylüyorum. İnsan ya değiş ya değişmek zorundadır, ya körelmek zorundadır, ya da farkındalığını artmak zorundadır, arttırmak zorundadır. Aksi takdirde arkadaşlar artık hayatı yaşayamaz hale gelir. Bakın benim çok sevdiğim bir söz var. Şşş, neydi adamın adı? Konfüçyüs'ün. Ne diyor? Konuşmasını bilmeyen insanlarla konuşursan kelimeleri, konuşmasını bilen insanlarla konuşmazsan insanları yitirirsin. Yani arkadaşlar siz